Günaydın. <laughs> Selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir canlarım. Ben bugün şöyle Yiğithan'ın ayaklarından sizlere güzel bir açılış yapayım dedim. Bu yaramaz oğlan bizi bugün hiç uyutmadı. Hatta hiç neredeyse. Arkadaşlar teyzemin oradan geldik. Ee, uyandı. Gece saat ikide mi uyandı? Birden tam hatırlamıyorum. O saatte biraz bir saat falan mırın gırın etti. Saat iki buçuk üç gibi geri uyudu. Sabah altıda bir uyandı. Ee, şu an saat on. O saat bu saattir bağırıp duruyor evin içinde. Keşke size o bağırdığı zamanlarda çekebilseydim. Şöyle biz ne yapıyoruz? Hazırlandık. Ee, Kazım'la birlikte ekmek almaya gidiyoruz. Güzel bir e, kahvaltı hazırlayacağım bugün. Kazımcan'ın canı balkonda yemek istemiş. <sighs> Sizlere de böyle Yiğithan'ın kombinini gösterdiğime göre biz gidelim ekmeğimizi almaya. Kahvaltımızı da hazırladım. Bugün Kazımcan dışarıda kahvaltı yapalım istedi arkadaşlar. O yüzden balkona hazırladım. Şöyle patates kızarttım ona. Menemen falan yaptım. Biber kızarttım. Yiğithan. Annem. <laughs> Gazını çıkardı. Oh mis.
Benim mama içtiydi.
<laughs> Daha yeni istedim mamasını. Çay bardaklarımız da hazır.
Gözün ne olmuş yine?
Hava da nasıl güzel ya.
Gözün ne olmuşsun oğlum? Ben senin ne olmuşsun?
Çoraplarına şunu. Fındık çoraplarına şunun. <laughs> Pamuğum benim. Evet arkadaşlar, o zaman bize afiyet olsun. Evet güzellerim, şöyle e, öğlen yemeği olarak da tantuni yapıyorum bugün. Kazımcan bunu istedi. Uzun süredir yemiyorduk bundan. Hani evde yapıp yemiyorduk. O yüzden güzelce etlerimi şöyle minnacık minnacık doğradım. İlk önce e, kendi suyunu çekmesini bekledim biraz. Sonra birazcık da yağ dökerekten kavurdum. Birazdan üzerine baharatlarını atacağım, koyacağım. Şöyle burada da soğanımız var. E, soğanımızın içine birazcık toz biber, birazcık da tuz attım. Böyle yaptım bunu da. Normalde sumak yapacaktım ama evimizde sumağımız kalmamış. Bir de tantuninin bence olmazsa olmaz malzememiz domatesimiz yoktu. Hemen Kazım'ı annemgile gönderdim. Hasan abimin oraya gitti ekmek almaya. Dedim oradan da annemgile geç birkaç tane domates iste. Annemden al gel. Allah razı olsun, annem vermiş. Şimdi geliyormuş Kazım. Aradım biraz önce. Sizler neler yapıyorsunuz? Sizlerin menüsünde neler var bugün?
Şöyle. O zaman ben e, yemeğimi yapmaya devam edeyim. Videomuzun devamında görüşürüz. Evet canlarım, şöyle. Hazır tavuğumuz mis gibi. E, pul biberini biraz az attım arkadaşlar. Çünkü çok fazla acı olsun istemiyorum. Ben acı sevmiyorum. Şöyle domateslerimiz de burada. E, soğanımız da orada. Arkadaşlar annem evde yokmuş. Kazım kendi eve anahtarını açıp girmiş. <laughs> Domatesi alıp gelmiş. Anacığım buradan sana selam olsun. Anahtarını lütfen başka yere sakla. Damadını açmış girmiş eve. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. Annem e, küçük kardeşim evdeymiş. Kazım söylemiş. Anahtarı alıp girmiş içeri. dört beş tane domates almış gelmiş. Böyle tavuğumuz da hazır. Bir de e, sabahtan kalan şöyle kızartmalarımız vardı. Bunları da koyacağım yanına. Bir de tabii ki olmazsa olmazımız turşumuz ve içeceğimiz. Hepsi birlikte enfes gider. Buyurun gelin hep birlikte yiyelim canlarım. Zaman nasıl hızlı geçiyor ne?
Esas bir tane.
Bir anda sabah oluyor.
O köyde olduğumuzdan biliyor musun?
Ne mi ki?
Aksaray'da falan olsak böyle geçmez bir tane. Bir de burada sohbet muhabbet ediyorum. Bak yanında birileri var. Misafirliğe gidiyorsun geliyorsun kurban olduğum öyle böyle zamanı geçiriyorsun.
Aynen öyle, bir bakmışsın sabah oluyor. Bir bakmışsın geri hemen akşam oluyor. Zaman su misali hemen geçip gidiyor.
Ömür geçip gidiyor hayatım. Bugün benim doğum günüm.
<laughs> Evet arkadaşlar.
yirmi bir yaşına bastım yani.
Bu arada bugün Kazımcan'ın doğum günü. altıncı ayın on ikisi. on iki Haziran hem bizim tanışma yıl dönümümüz hem de Kazım'ın doğum günü. <laughs>
yirmi bir yaşına bastı bu.
Kazımcan artık yirmi sekiz yaşında.
Kız.
<laughs>
<laughs>
Şöyle çıktık yola. Nereye gidiyoruz biz? Kazımcan'ın eline kovasını verdim. Biz gidiyoruz arkadaşlar yaprak toplamaya. Amcamgilin oraya.
Ne çağla oldu maşallah da niye sararmadı bir tane? Bunlar çok sert hala.
Bunlar mı?
Hı hı. Kurban oldum.
Bu ara, e, bu arada arkadaşlar ben bugün Kazımcan'ın doğum günü olduğunu unutmuşum.
Bak hele maşallah.
Öyle bir e, hata yaptım.
Yazdım bunu kenara yazdım.
<laughs> Kazımcan ciddi anlamda nasıl unuttum ben de bilmiyorum.
Hatunum ben bile unutmuşsun. Emine hatırlatmasa kurban oldum. Vallahi Emine yazdım. İyi ki doğmuşsun abim diye. Yoksa ben bile unuttuydum doğum gününü.
Esas Emoş ablam söyleyince hatırlamış arkadaşlar Kazımcan'da. Hepimiz birlikte unutmuşuz. Bu aralar e, birazcık şey var. Öyle işte. <laughs> Kafamız dalgın. Neyse olsun bakalım. İnşallah bir dahaki yaş gününü kutlarız Kazımcan. Gel aç kapıyı. Nereye gidiyorsun?
Hı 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 hı.
Yok ya buradan girsene. Niye sen o tarafı dolanıyorsun?
Buranın sürgüsüne yetişemem bir tane.
Hayır kapı açık.
Vallahi.
Vallahi açık gel. Ben açtım da çıktım.
He.
Sizlere de arkadaşlar buradaki yaprakları göstereyim ben.
Yardımcı arkadaşımla birlikte burada yaprağımızı toplamaya devam ediyoruz. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Maşallah acayip çok yaprak var cidden.
Çok maşallah bayağı çok.
Şöyle göstereyim, daha da toplamaya devam ediyor arkadaşlar. Sizlere de şöyle yakından göstereyim yaprakları. Üsttekileri artık toplayamayacağız. Çünkü hava bayağı kararmak üzere. E, birazını da sonra toplayalım artık. Annemle birlikte toplarız onu da. Çünkü Kazımcan yoruldu bayağı galiba. Yoruldun mu Kazımcan?
Bu hava kararına kadar toplayalım da bir tane.
Ben de böceklerden falan huylanıyorum. Yorulmadım da çok korkuyorum ha.
Böcek değil de şu ateş böceği var ya altında.
Hı.
Onlardan vardı onda.
Ateş böceği mi o, uğur böceği mi?
Ateş böceği bir tane bu.
Ya sarı sarı olanlar.
Hı hı. Gece çok güzel yanar o.
Hmm. Sanki üstümde hep böcekler yoruyor gibi hissediyorum.
<laughs> Yok bir tane.
Korktum.
Yaprağın şeyi de yiyordur.
Şöyle göstereyim arkadaşlar, mis gibi. O zaman biz toplamaya devam edelim. Bugün yeşilliklerin arasındayız şöyle. Yiğitan'ı da anneme bıraktık geldik. Annem ona baksın. Biz de yaprakları halledelim. Az kalsın arkadaşlar leğeni devirip bütün zahmetlerimizi çöp ediyordu Kazımcan. Dökülüyordu hepsi ama tuttu geri. Bayağı hava karardı.
Saat şu an
Sekiz buçuk dokuza geliyor ne Kazımcan?
Büyük ihtimal bir tane saate bakmadım ama.
Bu da benim sağ kolum. <laughs> Kazımcan iyi ki işi bıraktın ha. Her işi birlikte hallediyoruz.
Yarın çalışacağım arkadaş. Bu böyle olmaz.
<laughs> Yarın cidden çalışacaksın ama.
En azından dışarıda çalışın para alıyorum. Evde beleş çalıştırıyorsunuz.
<laughs> Çok kötüsün.
Oh, oh iş. Acayip eşliymiş herif.
Peki leğenimizin tozuna ne demeli? Hep toz olmuş. Arkadaşlar hala huylanıyorum ben var ya, sanki kolumda falan böcekler geziyor gibi hissediyorum ya. Geç bir tane.
Kesin annem Yiğit'le beraber oynuyor biliyor musun?
Esas. Selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah ben iyiyim. Şöyle mutfağıma geçtim yine. Burada e, uğraşmaya devam ediyorum. Yemek yedik arkadaşlar. Tabaklarımı kaldırdım, buraya koydum. Şöyle e, bardaklarımızı da hazırladım. Ne yapacağım? Ben bugün Kazım'la ikimize e, soğuk kahve yapacağım. Annem istemiyormuş. Ona yapmayacağım. Sadece ikimiz de yapacağım. Sizler neler yapıyorsunuz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar aşırı derecede başım ağrıyor bugün. Niye öyle oldu bilmiyorum. Havalar çok sıcak gidiyor ya ondan ya da bilmiyorum yani.
Neyse olsun bakalım, şuradan bir süt çıkartayım. Ee, soğuk kahve tarifini isteyen birkaç kişi olmuşmuş. Yorumlarda yazdım ama burada da tekrardan size anlatayım. Ee, ben arkadaşlar bir tatlı kaşığı e, kahve, bir tatlı kaşığı şeker ve birazcık sütü köpürtüp devamına normal süt ekliyorum. Öylece yapıyorum. Köpürtme şeyim nerede ki acaba? Şu bu mu ki? Hı, buradaymış. Ee, söylemiş olduğum gibi arkadaşlar şöyle birazcık daha yakınlaştırayım sizlere. Allah buralarda toplayacağım ama e, söylemiş olduğum gibi aşırı derecede başım ağrıyor. O yüzden birazcık üşeniyorum. <laughs> Vallahi arkadaşlar e, bugünkü yorumlara baktım. E, hepsini cevaplayamadım. Zaman buldukça tek tek yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum ama e, birkaç tane yorum gözüme çarptı. Instagram'dan da yazanlar olmuş. İşte şu Usev diye fake hesaptan mı yazıyor, nereden yazıyorum bilmiyorum ama e, çok fazla abartıyorum bence bir şeyi. E, saçma sapan yorum yapmaya <laughs> devam ediyorum ısrarla. Galiba bu gidişle seni engelleyeceğim ben. Engellememek için kendimi zor tutuyorum. Çıkıp da burada işte sanki e, bir senin çocuğun varmış gibi davranma, bir şey görmemiş, sonradan görmesin falan yazmış. E, söylemiş olduğum gibi yorumlara da cevap yazdım. Daha önce çocuğum olmadığı için gerçekten evlat duygusu nasıl bir şeymiş görmedim yani. Daha yeni görmüş oldum. Herkesin evladı kendine güzeldir. Evladım da kendime güzel olduğu için paylaşmaya kıyamıyorum. Ee, bunun hesabını da sana verecek değilim. Çıkıp da ben e, oğlumu göstermek zorunda değilim. Ben hani Yiğithan'la birlikte açmadım bu kanalı. E, günlük hayatta neler yaptığımı sizlere göstermek için açtım. E, sen kötü yorum yapmak için izliyorsan benim kanalımı, senin gibi bir izleyiciye ihtiyacım yok. İzlemesen de olur. Çünkü çok fazla saçma sapan yorum yapıyorsun. Senin yorumlarını ben e, dikkate almamaya çalışıyorum ama birkaç sefer daha denk geldi. Hatta geçen birkaç videomda da yazmışsın işte bu gidişle sen ev bark sahibi olamazsın. Hatta hiçbir şeyin sahibi olamazsın. E, çok para harcıyorsun falan yazmışsın. Bir de Kazım Kazım deyip duruyorsun. İşte Kazım'dan başka kimse yok mu falan demişsin. Ev konusuna gelirse arkadaşlar alışveriş yapsak alışveriş yaptı diye kızıyorsunuz. Yapmasak kızma, e, alışveriş yapmıyorsunuz, işte dileniyorsunuz e, diye kızıyorsunuz. Neyse e, ona pek fazla takılmıyorum. Ev sahibi olamazsak da Rabbimin vardır bir bildiği deriz, geçeriz. Hayırlısı olsun. İlla ki evimiz, barkımız, e, dört dörtlük hayatımız olacak diye bir şey de yok.
Rabbim inşallah zaten hayatımızı dört dörtlük kılmasın. Dört dörtlük kılarsa vardır bizde bir hata. O yüzden ona öyle söylüyorum. Diğer konuya da gelecek olursak Kazım Kazım konusuna da e, Rabbim inşallah nazarlardan korusun. Herkes gerçekten kalbinin ekmeğini yer. Ben öyle söylüyorum. Rabbim inşallah bozmasın. Kalbim ne kadar güzelmiş ki öyle bir insanla karşılaşmışsın. Tabii ki de dilimden düşürmeyeceğim. Çünkü hani sizler için de bu öyledir ya da herkes için öyle olduğunu düşünüyorum. Bence e, bu bir insanın hayatında en değerli varlığı eşi ve ailesidir yani. Öyle düşünüyorum. Allah razı olsun. Bizim gönüllerimiz, kalplerimiz bir Kazım'dan. O bana saygılı, sevgili, seviyeli. Ben ona aynı şekilde. Bir de ben çok fazla hani yedi yirmi dört Kazım, Kazım, Kazım dediğimde düşünmüyorum. İlla ki Kazım'da dile getirdiğim konular oluyor ama abartma. Böyle e, hoşlanmıyorsan benden izleme benim kanalımı. Güzelim, canım benim. Hoşlanmıyorsan benden, sevmiyorsan, sinir oluyorsan veya beni sonradan görme olarak göz, görüyorsan veya e, çok elim açık olduğunu düşünüyorsan, ne elim açık değil de bana ne demiş ya? Bir şey bir insan demişmiş ya. Hatırlamadım, adı gelmiyor aklıma da. Hmm, hani böyle e, parayı saçan, hayvur parmağı savuran insanlara derler ya. Öyle değişik bir şey söylemişmiş. Neyse söylesin bakalım. Söylemiş olduğum gibi herkes e, kalbinin ekmeğini yer. Kalp, kendi içi nasılsa, kalbi nasılsa karşısındaki insanı da öyle görünmüş. Demek ki senin kalbin öyle hasitlikle, fesatlıkla dolu. Kötü bakmıyorum ki kötü görüyorum. Öyle işte arkadaşlar vallahi. Şöyle kahvemizi de yapmaya başladım. Sizlere de göstereyim. Bunun içinde arkadaşlar söylemiş olduğum gibi bir tatlı kaşığı granül kahve, bir buçuk tatlı kaşığı attım. Ben biraz şekerli sevdiğim için şeker, birazcık da süt kattım. Bunu e, makinamıza köpürteceğim. Ama köpürtemiyorum çünkü makinamızın şeysi bitmiş. Pili bitmiş. Bozuldu mu acaba? Ben buna bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle kahvelerimiz hazır. O zaman ben kahvelerimizi balkona götürüyorum. Biz kahvemizi içelim. Videomuzun devamında görüşürüz.
Arazide toprakta şeyde gezenler sarılı şeyli oluyor.
Kahverengi gibi mi oluyor?
Heh, tabii tabii. Ya sarı turuncu renkler oluyor onlar. La şey diyorlar ya, kıraç tosbağası diyorlar ya bizim burada.
He. Doğan abi, Doğan abi bir de buralara el at. Buraları düzenle bir de. Doğan abi de arkadaşlar Gülağaç'ın belediye başkanı.
Şu parkları çok güzel yaptı. Mangal alanlarında bir tane bir yolları düzenledi işte buranın.
Temizlettim buraları aşkım.
Baksana bir tane tertemiz. Hiçbir şey yok ki.
Şöyle. Yollar kaldı be, ne yapılacak?
Evet, bir tane bir yollar kaldı.
Hmm.
Ne kadar yavru köpek bırakmışlar bak hele.
Esas yazıktı.
Yazık günah. Böyle birileri bir şey verirse verirse yiyecekler bir tane, vermezlerse yok.
Aynen öyle, bilmezlerse aç kalacaklar.
Bak buyur yiğidim.
Yazık. Pamuğum benim.
Araba yordu herhalde bir tane.
Esas çok sarsıyor baksana araba, yolları görüyorsunuzdur arkadaşlar. Neredeyiz? Biz bugün teyzemin evindeyiz. Ee, Kazım ve Muhammed abi buranın boyasını yaptılar. Şöyle sizlere de göstereyim. Rengi de güzel oldu. Boyası da güzel oldu. Şöyle tertemiz mis gibi boyandı çıktı. İnşallah güle güle günlerde kirletirler. Teyzem bayram temizliği yapıyormuş. Buranın perdesini falan sökmüş. Yarın da Allah nasip ederse mutfak dolabıyla camları silecekmiş. Ben de şöyle yerleri falan sildik teyzemle birlikte. Teyzem buralarla uğraştı. Ben de bulaşıkları falan hallettim. Hep tertemiz oldu buralar arkadaşlar. Büyük bulaşıkları elimde yıkadım. Küçük bulaşıkları da makineye koydum. Şöyle teyzemin baharatlarını da buraya astım ben. Bilmiyorum, ben böyle daha çok seviyorum. E, teyzem ileriki zamanlarda rahat edemezse tekrardan aşağı indirir. Şöyle altına da yağdanlık koydum. Şöyle bunun teki nerede bilmiyorum ama bu yağdanlıktan normalde iki taneymiş. Teyzeme söyleyeyim bari diğerini de çıkartsın. <laughs>
Biraz pasaklı oldu ama ya.
Muhteşem inşaat tipi değil mi? Kayra, onlar oraları silmeyin yem. Daha yeni sildik oraları hep.
Paşa ayaklarım biraz çamur olur biliyor musun?
Şöyle çeşmemizi de açtım arkadaşlar. Çay koyacağım ama Kayra sıcak taraf hangi taraf? Sıcak tarafı ben bilemedim.
Diğer taraf.
Şu taraf mı?
O taraf. Az bekle. Yok orada değil.
Allah Allah.
Sonradan aklıma geldi.
Hadi bakalım. Şöyle burayı da böyle boyadık arkadaşlar. Yani e, Kazım'la Muhammed abi boyadı. Tertemiz oldu. Ben de temizliğini yaptım buranın. Ay, yorulduk ama değdi. Evet canlarım, biz şöyle teyzemgilin oradan geldik. Sizlere de şöyle bugün aldıklarımı göstereyim. Ee, şöyle Yiğitan'a bayramlık aldım. Şunları da şöyle Kazım'a aldım. Kazımcan tabii ki siyah aşığı bir insan olduğu için üç tane siyah tişört aldım. Birini şimdi giymiş, ikisi de burada. Bir tane de şöyle beyaz tişört aldım. İki tane gri eşofman, aman siyah eşofman, bir tane de gri eşofman almıştım ama Kazım hemen <laughs> eşyalar gelir gelmez siyah eşofmanın biriyle siyah tişörtün birini giyinmiş. Söylemiş olduğum gerçekten ben de o da siyahı çok seviyor biz. E, tabii ki Yiğitan'a da şöyle siyah aldık.
Ee, keşke farklı bir model alsaydım bu takım arkadaşlar. Çünkü niye diye sorarsanız bunun şortu çok büyük geldi. Çok büyükmüş yani. Tişörtü küçük, şortu büyükmüş. O da karışıklık olmuş galiba. E, tişörtü bir yaş, şortu bir buçuk yaş. Allah nasip ederse inşallah pazar kurulursa yine gideceğim, onu değiştireceğim. Ay, sizlere de böyle bunlar göstereyim, hem de güzel bir kapanış yapayım dedim. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İnşallah videomu buraya kadar sıkılmadan izlersiniz. Hoşça kalın.